Yaptığı deney ile oksijen gazını keşfederek flojistan kavramının çürütülmesine katkıda bulunan bilgin aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar oksijen gazını keşfedip flojistan kavramını çürüten kişi Joseph Priestley'dir. Dolayısıyla bunu bilinmesi gerekir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar bize burada X, Y, Z ve T'yi soruyor. Arkadaşlar ateş nedir? Hem kuru hem de e, sıcaktır. Dolayısıyla ben buraya kuru dersem eğer, buraya da sıcak dersem e, ne yapıyorduk? Bir şey kuruysa onun karşısında kalan ne olmak zorundadır? Islak olmak zorundadır. O halde şurası Z'miz ıslak olacaktır. Y eğer sıcaksa bunun tam karşı tarafındaki bunun zıttı olacaktır. O halde T'miz de soğuk olacaktır. Sonuç itibariyle X kuru olacaktır. Y sıcak, Z ıslak ve T de soğuk olacaktır. Peki sağlıyor mu? Hemen bunlara bakalım. E, havanın e, özellikleri neydi? Hava hem sıcak hem de ıslaktı değil mi? Dolayısıyla bu doğrudur. Suya bakalım. Su hem soğuktur hem de ıslaktır. Bu da doğrudur. Toprağa bakalım. Toprak hem soğuk hem de nedir? Kurudur. Dolayısıyla e, yaptığımız işlem doğrudur. O halde X kuru, Y sıcak, Z ıslak ve T de soğuk olarak bulunur. Özellik ve element verilmiş. Aristo'nun dört element teoremine göre maddelerin sahip oldukları özellikler ve elementler yukarıda karışık olarak verilmiştir. Doğru eşleştirme nedir diye bize so- e, söylüyor burada. Dolayısıyla bakalım, bir şey kuru artı sıcaksa bu neydi arkadaşlar? Bu ateştir. Yani bir şey hem kuru hem de sıcaksa bu ateştir. Dolayısıyla biri B'ye götürmemiz gerekir. İkiye bakalım. Bir şey hem ıslak hem de sıcaksa bu nedir arkadaşlar? Bu havadır. Dolayısıyla ikiyi A'ya ne yapıyoruz? Götürüyoruz. Peki bir şey hem kuru hem de soğuk ise bu nedir arkadaşlar? Topraktır. Dolayısıyla üçü de C'ye götürüyoruz. Dolayısıyla biri, biri B'ye, ikiyi A'ya, üçü de C'ye, C'ye götürmüş olacağız. Cevabımız bunlar olmalıdır. Simyacının amacı ve çalışma alanları düşünüldüğünde aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlış olur demiş bize. Bakalım. A. Değersiz metalleri altına çevirmeye çalışırken bir yandan da ölümsüz, ölümsüzlük iksirini elde etmeye gayret etmişlerdir. Doğrudur. Bitki köklerinden boyar maddeler ve ilaçlar elde etmişlerdir. Doğrudur. Laboratuvar kurup yeni maddeler keşfetmişlerdir arkadaşlar. Doğrudur. Beslenme amaçlı yiyeceklerin uzun süre saklanması, saklanma yollarını bulmuşlardır ki tuzu elde etmişlerdir bu amaçla. Dolayısıyla bu da doğrudur. D'ye bakalım. Kimya biliminin oluşması için çaba göstermişlerdir. Yani aslında onların öyle bir çabası yok. Sadece barınma, daha iyi yaşama gibi bir arzu içerisindedir. Ancak tabii ki kimya bilimine oldukça büyük katkılar sağlamışlardır. Ancak kimya biliminin, kimya biliminin, biliminin oluşması için bir çaba sarf etmemişlerdir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir.
Aşağıda verilen bilginlerden hangisinin simya dönemlerinden herhangi birinde çalışması bulunmamaktadır? Aristoteles simya döneminde vardır. Paracelsus vardır arkadaşlar. George Stas vardır. Demokritos vardır. Ancak e, Louis de Broglie bu zaten fizikçidir. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır burada? D seçeneği olacaktır. Simyacılara göre madde hasta ve kirlidir. Maddelerin bir takım değişimlerden geçerek arınmaları ve içerisindeki tanrısal özün açığa çıkması gerekir. Bu bakımdan simya bir ne olacaktır arkadaşlar? Saflaştırma yöntemi olacaktır. Saflant, saflaştırma işlem olacaktır. Dolayısıyla cevabımız ne olur burada? B seçeneği olur. Simyacı doğaya saygı duyar. Onun e, barındırdığı her şeyi mükemmelleştirdiğini düşünür. Fakat doğanın binlerce yılda yapacağı bu işi efsanevi bir madde ile yapmanın yollarını arar. Aşağıdakilerden hangisi simyacının sahip olmak istediği bu efsane, efsanevi maddedir? Arkadaşlar bu efsanevi maddeye biz ne diyoruz? Felsefe taşı diyoruz. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır burada? C seçeneği olacaktır. Batı dünyasında Geber adıyla bilinen, Geber adıyla bilinen kişi kimdi? Hemen aklımıza Cabir bin Hayyan gelecek. Geber adıyla bilinen, simyaya çok büyük katkılar sağlayan, arkadaşlar imbiği icat eden kişi de yine kimdir? Cabir bin Hayyan'dır. İmbiği icat eden, zat yağını, kezzap, kral suyunu elde eden, damıtma, eritme, oksidasyon gibi onlarca yöntemi geliştiren İslam bilgini kim olacaktır? Cevabımız Cabir bin Hayyan olacaktır. Dolayısıyla A seçeneğidir.